Hangi indirim kanalından herkese selamlar sevgiler. BİM 15 Mart resmi kataloğu çıktı. Mutfak gereçleri, teknolojik ürünler, örgü ipleri. Başlamadan önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok teşekkür ederim. Hemen ilk ürünümüze geçelim. Kütahya porselenden rölyefli fincan takımı 12 parçadan oluşuyor. 279 lira. Oval tepsi 42'ye 27 cm boyuyla 219 lira. Paslanmaz çelik dilimleme bıçağı 18 cm boyuyla 199 lira. Şef bıçağı paslanmaz çelik 19 cm boyuyla 229 lira. Hisar Optima'dan 30 parçadan oluşuyor. Çatal kaşık bıçak takımı 1399 lira. Emsan'dan alüminyum ezme sahan 18 cm boyuyla 249 lira. Sarar'dan battaniye çift kişilik battaniye 219 lira. Sarar'dan tek kişilik battaniye 150'ye 200 cm boyuyla 179 lira. Viskonlu çift kişilik yatak örtüsü seti 379 lira. Molinella çift kişilik yorgan 559 lira. Molinella'dan yastık kılıfı 95 lira. Sesli Home çift kişilik skoç battaniye 180'e 220 santimetrelik boyuyla 279 lira. Sesli Home'dan tek kişilik skoç battaniye 150'ye 200 cm boyuyla 249 lira. Casilda'dan post halı 275 lira. Molinella kili yastık kılıfı 59 lira. Süet fon perde 140'a 270 cm boyuyla 329 lira. Tül perde 145'e 250 santimetrelik boyuyla 89 lira. Casilda Home yastık alizi 50'ye 70 cm boyuyla ikili 99 lira. Casilda Home ikili banyo paspas seti 265 lira. Masa örtüsü 140'a 210 cm boyuyla 89 lira. El havlusu 30-50 cm boyuyla %100 pamuk içerir 24,50. Yüz havlusu 50'ye 70 cm boyuyla 54,50. Koltuk örtüsü 170'e 310 cm boyuyla 149 lira. Casilda'dan kapitone yastık 159 lira. Rakle'den altın rimli ayaklı meşrubat bardağı 320 cc'lik üçlü 159 lira. Güral porselen altın file röfleli 48 parçadan oluşuyor. Yemek takımı 2349 lira. Hisar Optima çelik çaydanlık 1 litre demlik 2 litre suluk 699 lira. Hisar Optima çelik derin tencere 22 cm derinliği ile 579 lira. Yine Hisar Optima'dan çelik karnıyarık tenceresi 24 cm derinliği ile 599 lira. Emsan'dan alüminyum ezme derin tencere 24 cm derinliği ile 579 lira. Alüminyum ezme karnıyarık tenceresi 26 cm derinliği ile 599 lira. Alüminyum ezme tava 349 lira. Rakle'den altın rimli su bardağı 365 cc'lik üçlü bir şekilde 119 lira. Ören Bayan'dan ip çeşitleri Dora, Favori ve birçok modelleriyle üçlü halde fiyatı 57,50, üçlü bir şekilde satın alınıyor. Fiyat 57,50. Kaşmir halı 120'ye 180 cm boyuyla 769 lira. Çift kişilik nevresim takımı 729 lira, %100 pamuk içeriyor. Casilda Home'dan kapitoneli yatak alezi çift kişilik 195 lira. Casilda Home'dan kapitoneli yatak alezi tek kişilik 149 lira. Tek kişilik lastikli çarşaf %100 pamuk 109 lira. Çift kişilik lastikli çarşaf 159 lira. Dijitsu 50 inçlik Ultra HD Google TV fiyatı 11.000 lira. 43 inçlik Full HD Google TV 6900 lira. HP marka gaming laptop Windows 11 Intel Core i5 28.000 lira. Tanklı HP marka tanklı yazıcı 5800 lira. Arnica köpüklü otomatik Türk kahvesi makinesi 300 ml 4 fincan kahve kapasitesi ile elde yıkanabilir cezvelerle 999 lira fiyatı var. Arnica'dan blender seti 1199 lira fiyatı, 1.1 litre kapasiteye sahip. Kumtel'den 5,5 litrelik dijital yağsız fritöz 2099 lira. Kumtel Inox tost makinesi 1499 lira. Kumtel Inox panel sürgülü aspiratör 899 lira. Bugünkü indirim videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın yeni indirimli videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.